Mat farı.
Benim arabayı da yapalım o zaman.
Tamam abi. Yeni gibi yapıyor.
Nasıl yapıyor? Yakıyor mu?
Gören diyecek işlem var öyle.
Yol güvenliği için farlarımızın 7/24 açık olması gerekiyor. Farımız ve yolumuz her daim açık olması için far bakımlarımızı da zamanında yaptırmamız gerekiyor. Her 6 aydan 6 aya farlarımızın temizliğini yaptırmamız ve ampullerimizi gerekli düzenlerde kontrol ettirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde ampullerimiz patladığı takdirde hem trafik güvenliğini tehlikeye atmış bulunuyoruz hem de kendi can güvenliğimizi tehlikeye atmış bulunuyoruz.
Bu gece görüşümüzü tamamen engelliyor. Far sararması dediğimiz olay farlarımızı yağmur ve güneşin etkisiyle sararıyor. Bu sefer gece görüşü olumsuz derecede etkiliyor. Temizlediğiniz takdirde zımpara ve bunun özel ilaçları var. Bunu güzelce temizlediğiniz takdirde ilk günkü gibi yeniliğini koruyor. Tabii ki görüş mesafesini muhakkak arttırıyor. Zaten sürüşün en güvenliği 50 metre önüne kadar görmesidir.